Merhaba arkadaşlar, transfer haberlerimizin 41. bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin bayramı mübarek olsun. Arkadaşlar, kanalımızda şu anda 2 adet futbol topu çekilişimiz var. Bu futbol topları kazanan kişinin istediği renk ve modelde olacak. Ortaya da bir iddia atmıştık. Eğer ki çekilişimizin açıklanacağı tarih, yani 10 Ağustos'a kadar 32.000 aboneyi geçersek hediyelerimize ikişer tane vereceğiz. Çekilişimize katılmak için videomuzu beğenmeniz ve abone olmanız yeterlidir. Ayrıca video içerisinde sorduğumuz soruları da cevaplayarak şansınızı arttırabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan haberlerimize geçebiliriz. Türkiye'de 4 Ağustos tarihinde transfer sezonu başlayacak ve bütün takımlar kadrolarını iyileştirip bir başarı elde etmek istiyorlar. Siz tuttuğunuz takımın teknik direktörü olsaydınız 4 Ağustos'ta transfer sezonu açıldığında ilk olarak kime imza attırmayı isterdiniz? Cevaplarınızı mutlaka bekliyorum. Manchester United teknik direktörü olan Ole Solskjaer, Türkiye'den sürpriz bir transfer yapabiliriz açıklamasını yaptı. Birçok oyuncu ismi dönüyor. Ancak şu anda kim olduğu henüz belli değil. Bayern Münih kulübü transfer gözdesi olan orta saha oyuncusu Thiago Alcantara'nın transferine izin verecek. Transfer için istediği ücret de 30 milyon euro. Thiago şu anda Liverpool'un gündeminde. Bayern Münih kulübü 29 yaşındaki oyuncunun sözleşmesini uzatmak istemişti. Ama Thiago artık Bayern Münih'te oynamak istemiyor. Bu yüzden bir sonraki durağı Liverpool olabilir. Sene başında Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir şu açıklamaları yapmıştı. Erzurumspor bize ligin 20 takımla oynanması konusunda başvurusunu yaptı. Ancak ligin böyle oynanması çok zor gözüküyor. Sezon başında bunu açıklamadan sezon sonu bu kararı alırsanız dünyayı anlatamazsınız. Ancak sezon sonunda birden liglerde küme düşme kaldırıldı. Yani önümüzdeki sezon Süper Lig 21 takımla oynanacak ve her hafta bir takım bay geçecek. Yani maç oynamayacak. Sezon sonundaysa 4 takım küme düşecek. Yani ilk sezonunda 21, daha sonrasında 20 takımla oynanacak. Manchester City cezası kalktıktan sonra Nathan Ake için 40 milyon sterlinlik bir teklif yaptı. Oyuncu kulübü olan Bournemouth'tan ayrılmak istiyor. Kulüp de küme düştüğü için bu transfer gelirini iyi bir şekilde kullanmak istiyor. Bu yüzden transfere onay verdiler. Trabzonspor kulübünün Avrupa'dan men cezası için yaptığı başvuru reddedildi. Bu yüzden kulübün konuyu İsviçre Federal Mahkemesi'ne taşıması bekleniyor. Çünkü Ahmet Ağaoğlu yapılan itirazdan emindi. Ve Alanyaspor'u 2-0 mağlup eden Trabzonspor yıllar sonra Türkiye Kupası'nı kazanmayı başardı. Şu anda da Filip Novak ve Jose Sosa'nın sözleşmesi sona erdi. Trabzonspor yöneticileri bir an önce harekete geçip sözleşme yenilemek istiyor.
Trabzonspor'un cezasının onanmasının ardından Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ne gideceği kesinleşti. Ve Beşiktaş için PAOK takımından Chuba Akpom'un ismi geçmeye başladı. Oyuncu önce Fenerbahçe ile anılıyordu. Ancak şimdi Beşiktaş'ta transferde sözünü geçirmeye başladı. PAOK kulübü oyuncuyu maaşını ödemek istemediği için göndermek istiyor. Maaşı şu anda 700 bin euro. Beşiktaş bu ücreti kolay bir şekilde karşılayabilir. Bonservis olarak da PAOK kulübü 2 milyon euro istiyor. 2 milyon euronun birçok kısmı oyuncuyu yetiştiren Arsenal kulübüne gidecek. Başakşehir'de şampiyonluk yaşayan Eljero Elia'nın adı da Beşiktaş'la anılmaya başladı. 33 yaşındaki Hollandalı kanat oyuncusu bu sezon 23 maça yarısını sonradan girerek çıkmıştı ve çıktığı maçlarda 3 gol 2 asistle oynadı. Beşiktaş için bu oyuncuyu cazip kılan şey oyuncunun sözleşmesinin bitiyor olması. Beşiktaş'ın altyapısından yetişen Necip Uysal yıllardır bu takımda oynuyor ve futbolu Beşiktaş'ta bırakacak. Normalde yönetim Necip Uysal'ı göndermek istiyor. Yıllık 1.4 milyon euro kazanan Necip'ten indirim talep edilmişti ve teklifi kabul etti. Yıllık maaşında 800 bin euroluk bir indirime giderek bu sezondan itibaren 600 bin euro kazanacak. Necip Uysal ne olursa olsun takımda kalmalı mı? Yoksa gönderilmesini ister miydiniz? Kaleci adayları olarak da Sinan Bolat'la anlaşılmıştı. Ancak yedekte bekletiliyordu. Volkan Babacan transferi Medipol Başakşehir'in oyuncuyu vermek istememesinden kaynaklı olumsuz olarak sonuçlanabilir. Yine de ne olacak önümüzdeki günlerde göreceğiz. O yüzden hedef oyuncu yine 31 yaşındaki Sinan Bolat olabilir. Sinan gelirse sözleşmesiz bir şekilde gelecek. Şu anda takımı küme düşmüş olan Kenan Karaman'a da bir ilgi var. Yönetici Erdal Torunoğulları, Kenan'ın menajerine Kenan'a yılda 1.2 milyon euro verebiliriz. Kabul ediyorsa kapımız açık ifadelerini kullandı. Erdal Torunoğulları bir de alışveriş merkezinde Alanya Sporlu olan N'Sakala ve Wellington'la transfer görüşmesi gerçekleştirdi. N'Sakala'nın transferi için şu anda bir pürüz yok. Ancak Wellington için bonservis ödemek zorundalar. Alanyaspor geçtiğimiz sezonu Sivasspor'da geçiren Fatih Aksoy'u istiyor. Beşiktaş taraftarları bu anlaşmaya karşı çıkmıştı. Çünkü Wellington 31 yaşında, Fatih Aksoy 24 yaşında. Fenerbahçe'nin kanat oyuncusu olarak Samuel Kalu'yu istediği öğrenildi. Oyuncu şu anda Fransa'da Bordeaux takımında forma giyiyor ve 6,5 milyon euroluk bir piyasa bedeli bulunuyor. Oyuncuyu izleyenler Garry Rodrigues'in Nijerya versiyonu diye adlandırıyor. Hızı ve çalımları iyi ancak son vuruşu olmayan bir oyuncu. Bu sezon çıktığı 20 maçta 1 gol ve 1 asistle oynadı. 2018-2019 sezonunda Belçika'nın Gent takımından 8,5 milyon euro bonservis bedeli ödenerek transfer edilmişti.
Leicester City'nin gündeminde şu anda Vedat Muriç bulunuyor. Son zamanlarda Vedat Muriç tarzında bir santrafor arayan Leicester City bu transfer için 10 milyon euroluk bir teklif yapmayı planlıyor. Tabi Fenerbahçe 10 milyon euroya Vedat'ı satarsa yerine kimi koyacak bilinmiyor. Elindeki iyi oyuncuyu gönderip kötü performans gösteren bir oyuncu alınırsa daha kötü bir yapılanma olabilir. Bayramdan sonra Fenerbahçe'de Erol Bulut açıklaması yapılacak. Erol Bulut'un da yanında Bakasetas'ı getirebilme ihtimali olduğu söyleniyor. Ancak Bakasetas bu sezon çok iyi performans göstermişti. 27 yaşındaki oyuncu bu sezon 10 gol 5 asistle 15 gole direkt olarak katkı sağladı. Alanyaspor oyuncuyu bırakmak istemiyor. Çünkü şu anda birçok takım peşinden koşuyor. Son olarak Lazio kulübü Bakasetas için 5 milyon euro önermişti. Stoper Simon Fallette'in bir yıl daha kiralanması için Alman takımı Eintracht Frankfurt'la görüşmelere başlanacak. Fallette'in tekrardan kiralanmasını ister misiniz? Yoksa yerine genç oyuncu oynatılsa daha mı iyi olur? Sağ kanatta oynayan Hollandalı Gyrano Kerk için de girişimler başladı. 24 yaşındaki Hollandalı oyuncu bu sezon 24 maça çıktı. Çıktığı 24 maçta 10 gol 8 asistle oynamıştı. Şu anda 4 milyon euroluk bir piyasa bedeli bulunan oyuncu Fenerbahçe'ye gelirse iyi transfer olacaktır. En azından Karagümrük'ten alınacak Brahim Darri'den daha iyi olacaktır. 25 yaşındaki oyuncu bu sezon 1. Lig'de Karagümrük'te bile 30 maçta 4 gol 1 asistle oynadı. Fenerbahçe'ye ne kadar katkı sağlanır bilinmez. Galatasaray'da Okan Kocuk'un kötü performansından sonra harekete geçen yöneticiler yerli bir oyuncu arıyordu. Ancak liglerdeki takımların yükseltilmesinden sonra yabancı sınırı bir yıl ertelendi. Bu yüzden Galatasaray yabancı kaleci arayışına geçti. İlk aday da Atletik Bilbao'dan Iago Herrerin oldu. 32 yaşındaki İspanyol kaleci bu sezon sadece 5 maça çıkabildi. Çıktığı 5 maçta da 9 gol yemişti. Şu anda 2.8 milyon euro değeri bulunan Iago Herrerin Instagram hesabından da Galatasaray'ı takip etmeye başladı. Bu sezon forvet sıkıntısı geçiren Galatasaray sağlam bir oyuncu alıp yeni sezona iddialı girmek istiyor. Şu anda istediği oyuncu Aleksandr Kokorin. 29 yaşındaki oyuncunun şu anda 6 milyon euroluk bir piyasa bedeli bulunuyor. Bu sezonu Rusya'nın Soçi takımında geçirmişti. Rusya'da en son hapishaneye giren oyuncu çıktıktan sonra 10 maçta 7 gol ve 3 asistle oynadı. Oyuncunun peşinde şu anda Marsilya kulübü de bulunuyor. Kiralık gönderilen Maicon'un kesinlikle satılması bekleniyor. Satışından da 3 milyon euroluk bir gelir elde edilecek. Bu gelirle yeni transferlere kaynak oluşturulacak.
Orta sahada Mensah'ın adı geçiyordu. Ancak Galatasaray, Kayserispor'un talep ettiği ücret olan minimum 3,5 milyon euroyu ödemek istemiyor. Onun yerine farklı bir şekilde çözmek istiyor. Durum böyle olunca da devreye Zenit kulübü girdi ve Mensah için 4 milyon euroluk bir teklif yaptı. Mensah ülkemizden herhangi bir takıma gitmeden Rusya'ya gidebilir. Radamel Falcao'nun olası ayrılığı durumunda Galatasaray yönetimi Mandzukic'i almak için harekete geçecek. Maaş bütçesi açıldıktan sonra Mandzukic'e daha az bir ücret ödeyecekler. Tabi yine de az değil. Minimum 4 milyon euro olması bekleniyor. Forvet için Shon Weissman'ın da adı anılıyor. Avusturya basını 31 maçta 30 gol ve 7 asistle oynayan Weissman için yeni durağı Galatasaray olabilir diye haber yapıyor. İsrailli oyuncu şu anda 24 yaşında. Sarı kırmızılı ekibe gelirse değerine değer katabilir. Transferinin tepki çekeceği tek şey oyuncunun İsrailli olması. Galatasaray'ın pay alacağı konulara gelelim. Ozan Kabak son olarak Schalke'ye 15 milyon euroya satılmıştı. Habere göre Liverpool Ozan Kabak için yeni teklif yaptı. Ve Schalke Liverpool kulübünün teklifini az bularak 35 milyon euro talep etti. Bu bonservis bedelinden Galatasaray kulübü pay alacak. Diğer bir konuysa Alex Telles. Bu sezon batma tehlikesi geçiren Porto kulübü elinden Alex Telles'i çıkartacak gibi gözüküyor. Çünkü şu anda ekonomilerini toplamak için en iyi fırsat bu. Oyuncu ne kadara satılırsa satılsın Galatasaray ücretin %10'unu alacak. Şu anda Alex Telles'in 32 milyon euroluk bir piyasa bedeli bulunuyor. Galatasaray kulübü bu transferden iyi bir gelir elde edecek. Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.